Kollar dirseklerden bükülmüş ve omuz hizasına kaldırmış. Kürek kemikleri sürekli birleştiriyoruz ve sıkmaya çalışıyoruz. Her pozisyonu 10 saniye tutacağız. Çok yavaşça kollarınızı yukarı kaldırın. 10 saniye bekleyin. Ondan sonra dirseklerinizi yavaşça omuz hizasına indirin. Kürek kemikleri sürekli sıkıyoruz ve yanlara doğru kollarımızı uzatıp geniş açıyoruz. 10 saniye bekleyin. Ondan sonra dirsekleri bele yaklaştırmaya ve kürek kemiklerini sıkmaya daha fazla çalışıyoruz. 10 saniye bekliyoruz. Ve ondan sonra tüm hareketleri tekrarlıyoruz. Bir sonraki egzersiz, eller arkada kilit pozisyonda ve mümkün olduğunca kollarımızı yukarı kaldırıyoruz. Başımızı omuzlarımıza koymaya çalışıyoruz. Başı mümkün olduğunca omuzlara bastırmaya çalışıyoruz. 30 saniye bekliyoruz. Sonra ellerimizi başın arkasına